Evet, bir EndoCamp programının da sonuna geldik. 3 günlük bir maraton. Bu maratonda sabah 7'de doğa yürüyüşüyle başlayıp güzel bir kahvaltı, sonrasında teorik eğitimler ve oldukça zengin bir bilimsel program, simülasyonlar ve sonrasında güzel bir akşam yemeği, güzel bir gün batımı ve ondan sonra yine devam eden bir program, bir aktivite ve eğitim, sinema keyfi. Sinema keyfinde güzel ameliyatları tartışıyoruz ve o şekilde saat 7'de başlayan ve gece 24'te biten bir benzersiz program.
Oldukça verimli bir 4 gün geçirdik açıkçası. Özellikle train box'larda katılımcılarımızın ilk sütür attıkları deneyimden son sütür attıkları deneyime kadar çok şey geliştirdiklerini gördüm.
Öncelikle teşekkür ederiz Fatih hocamıza. Çok verimli bir 4 gün geçirdik. Alışılagelmiş eğitim modellerinin dışında bağda daha relax ve daha dolu dolu bir programda sabah yürüyüşten akşam partilerimize kadar full eğitim dolu çok güzel bir eğitim geçirdik. Önce Fatih Hoca olmak üzere tüm eğitmenlere teşekkür etmekle beraber bu fırsatı bize sunduğu için minnettarız kendisine. Çok sağ olun.
Gayet güzel bir ekip, gayet güzel bir ortam. Yarışmalar eğlenceli. Gayet mutluyuz. Bize bir şeyler kattı. Eğitim Fatih Hoca'ya teşekkür ederiz ve diğer hocalarımıza, Anıl Hoca olmak üzere başta teşekkür ederiz.
Bu işin yapılabilir olduğunu, hani öğrenilebilir olduğunu öğrenmiş olduk. Güzel pratik yaptık. Güzel teknikler öğrendik.
Hem eğlenme hem öğrenme açısından gayet verimli bir gün oldu bizim için. Fatih hocamıza çok teşekkür ediyoruz. İlk defa katıldım ben. Yani bir de olsa bir daha katılırım.
I came from Jordan. Yeah. First of all, I came to here to this center because it's well known in the Middle East and all over the world with Professor Dr. Fatih and Dr. Ali Akdemir. It was very interested.
Bu 4 günün genel olarak hastanede yaşadığım süreçler için çok güzel bir nefes almak için bana sunulan bir fırsat olduğunu düşünüyorum öncelikle. Çok güzel bir doğa içerisinde bulunduğumuz için bütün stresimizi, hastanenin işimize yarattığı, üzerimize bindirdiği birçok yükü burada attık diye düşünüyorum.
Oluyor. Derslerimiz de eğitimlerimiz de çok verimli geçiyor. Beklediğimden çok daha güzel gidiyor. Ortam da şahane. Hem yeşillik hem hava çok güzel. Gayet memnunum. Bu fırsatı tanıyan hocamıza da çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Bir 4 gündü benim için mesleki açıdan özellikle ama Fatih Hoca'ya bir marka gözüyle bakıyorum artık. Marka olmak da kolay değildir. Gerçekten bir markadır branşında.